Mayıs 1997 yılında 3 mağaracı Elizabeth, Patrick ve James Alabama'daki Pocket mağarasını keşfetmeye karar verdi. Aslında ilk önce tecrübeli bir rehber eşliğinde mağaraya girmeyi planlamışlardı. Ancak rehber gelemeyince kendi başlarına devam ettiler. James ve Patrick daha önce bu mağaraya girmişti ve kendilerine güveniyorlardı. Ancak bu macera beklenmedik bir trajediye dönüşecekti. Mağaranın girişi çok ürkütücüydü. Çünkü 21 metre derinliğinde dikey bir iniş vardı. Neyse, 3 arkadaş iplerini bağlayıp dikkatlice mağaranın derinliklerine indiler. Hatta 12 metre daha indikten sonra labirent gibi tünellere ulaştılar ve burada kaybolmamak için de bir ip yumağı kullanarak yol işaretlemeye başladılar. Saatlerce odalar ve dar geçitler arasında ilerledikten sonra artık geri dönme zamanının geldiğine karar verdiler. Dönüş yolunda da James arkadan gidiyor, ipi dikkatlice topluyordu. Ancak keskin kayalıklarla dolu zorlu bir alana geldiklerinde James'in ayağı kaydı, bir anda dengesini kaybetti ve keskin kayalıklara çarparak sırtına büyük bir darbe aldı. Çarpmanın etkisiyle sersemledi ve dar bir boşluğa sıkıştı. Kayalar James'in belden aşağısını acımasızca sıkıştırmıştı. En ufak bir hareket bile dayanılmaz ağrılara neden oluyordu.